Herkese merhabalar, ben Çağrı. Yeni bir Raid Shadow Legends videosuyla karşınızdayım. Bugün ee, gelen sorulardan biri olan örümceği geçemiyoruz. Örümcekte zorlanıyoruz. Ee, bununla ilgili bir video hazırlığındayım. Bakalım örümceği nasıl geçebiliriz? Özellikle örümcek on beş, e, örümcek yirmi arasına bir göz atacağım. Daha önce hiçbir deneme yapmadan geldim bu videoya. Bu videoda beraber göreceğiz. Bakalım uygun takımlar çıkarabilecek miyiz? Haydi videoya başlayalım o zaman. Bu arada portalı düzelttim de geldim. <laughs> Artık umarım portalla ilgili ee, laf gelmeyecektir diye düşünüyorum. Portalı düzelttik. Portalı düzelttiğimize göre örümcekler de düzelmiş demektir. Örümcek yuvası on beş itibariyle başlayacağız. Ben bunu bitireli aylar, yıllar, asırlar oldu. Ee, o yüzden hatırlamıyorum. Yeşile göre takım yapmayı biliyorum ama kırmızı bir deneyelim. Şimdi hemen bir göz atıyoruz. Kırmızıya e, mavi koymamız mantıklı olmuyor. E, bunu net bir şekilde görüyoruz. Kırmızıya ne koyabiliriz? Yeşil koyarsak ve kırmızı koyarsak, bir de hiçlik koyarsak bizim işimize gelir. Takımı komple bozdum. Yeşil koyacağımızı söyledik. Şöyle bir rütbeye göre ben bunları sıralarsam yeşil ne koyabilirim diye bir göz atıyorum. on beşinci turu geçmek için. Ee, yeşil çok fazla benim e, efsanevi karakterim yokmuş. Bunu gördüm. Epiklerde koyabileceğim yeşillerim ne durumdaymış? Epiklerde de pek fazla yeşilim yok. Ee, benim bu boss için kullanabileceğim. Ama bir adet geyik şövalyem var. Geyik şövalyesi benim bu turu geçmemde bana yardım edebilir. Şimdi kırmızı opsiyonlarımızı değerlendirelim. Kırmızıda mesela e, Razin'i kullanabilirsiniz. Onun yanında e, Kantra'yı kullanabilirsiniz eğer füzyondan aldıysanız. Kantra'da e, güzel bir karakter. Hatta şu becerisi ve aynı zamanda e, bu becerisi sayesinde e, etkin rol oynuyor. Kantra'yı kullanabiliriz. Ben Badel Kazar'ı koymaya karar verdim burada. E, Krisk'i koyabilirim ama Krisk'in herkeste olmadığını e, varsaymak zorundayım. Onun dışında defans atak kırıcımızı koyduk. E, Kraliyet muhafızı koymayacağım. Kraliyet muhafızı burada gitmeyecek ama bir adet e, hiçlik karakter olan Soğuk Kalp koydum. Bir adet Sineşa koydum. Ve bu karakterlerin ölme ihtimaline karşı benim birini hayatta tutturmam gerekiyor. Burada pek çok opsiyon kullanabilirim. Mesela Kardinal'i kullanabilirim. Rektörü kullanabilirim. Hadi bir de rektörü koyalım. Rektör giyinik mi? Ona bir göz atayım. Rektör şu an giyinik durumda. Rektörü koydum. Bu da düşesi koyabilirdim. Düşes çok güzel giderdi ama E, ulaşılabilir karakterleri kullanmamız önemli olacak. E, şimdi burayı zaten bir kere geçmemiz yetiyor yirmiye yükselmemiz için. O yüzden e, zora koşmayacağım. Yani otomatikte değil de manuelde oynayalım. Ya da otomatiğe salalım ya, ne olacağını görelim. Şimdi e, on beş civarında bizim için önemli olan işlerden bir tanesi e, on beş on sekiz arasında diyeyim boss'la ilgili. Boss'un yanındaki küçük çıkardığı örümcekleri öldürmek çok önemli. Ama on dokuz ve yirmide bizim direkt boss'un dönüş metresine oynamamız gerekiyor. O yüzden şu an daha çok yanındakileri kesebilecek bir takıma odaklanmaya çalıştım. Zaten soğuk kalp, iki tane soğuk kalp koysanız zaten bu iş bitecek. Ama e, elinde olmayanlara, güçsüz olanlar için en azından nasıl bir takım yapılabileceğini anlatmaya çalışıyorum. Zaten e, boss hasar alıyor. Boss on dokuz yirmideki gibi çok böyle yüksek hasarlar sizden beklemiyor. Sineş'e zaten burada temizliyor. Yapabileceğiniz bir yöntem ne olabilir? Mesela e, Sineşa'ya bir karşı saldırı yapabilirseniz, Sineşa'yı e, bu boss'un karşısında bırakabilirseniz az sonra sanırım yeşil olduğunda bunu da deneyeceğiz. E, size bir alternatif sağlar. Dediğim gibi yanındaki bebeler kolay kesilebiliyor. Bebeleri de kolay kesmek bizim öncelikli amacımız. Burayı hızlandırsak olur. Zaten ee, öldü sayılır. Şimdi burada defans kırmanın yanında zayıflatma vermiş olsaydım büyük ihtimalle ölecekti. Sineşa temizlediği için yanındakileri takımın direnci artıyor. Ne kullandık? Sadece bir tane efsanevi kullandık ki badeli kullanmasanız da olur. Yani ben gördüm diye kullandım. Ama renklere e, bakmak lazım. Mesela ben burada bir mavi karakter kullanmadım. Mavi karakteri nasıl kullanabilirim? Biliyorum ki örümcek kırmızı ve bütün yanındakiler de kırmızı olduğu için mavi karakteri sağlam bir tank koyarsam burada benim işimi görebilirdi. Ama e, böyle bir yola gittik. Yani sizin olayın özünü anlamanız önemli. Renklere göre oynamanız çok önemli. Artık bitirsinler diye umuyorum. Tabi burada süreyi düşürecek pek çok opsiyon da tekrardan sizin elinizde. Nasıl düşürebilirsiniz? üç tane soğuk kalp koyarsınız. Pat pat pat. on saniyede kesersiniz. Kasmanız lazım. Sadece Soğuk Kalp, Kraliyet Muhafızı, Septimus bu karakterler e, maksimum cana göre vurdukları için her zaman e, örümcek gibi bossları hızlıca kesmeye yarayan karakterler. Şimdi burada mesela Soğuk Kalp'in her zaman ölme ihtimali olduğu için bir tane diriltici koymak e, bizim yararımıza. Rektör bunu kaldıracaktır. Kaldırma yoluna da gitmedi. O da kendi bileceği iş. Şimdi burada yok et setinin de bir faydasını görebilirsiniz karakterlere yok et seti giydirmenin. Yok et seti sayesinde bu canı ne kadar azaltırsanız yapacağı iyileşme de azaltır. Uzayan savaşlarınız olursa uzayan savaşlarınızda da etkin bir rol olarak kullanabilirsiniz. Artık bitirelim arkadaşlar.
Badel de vurdu. E, kapat şey. Soğuk kalp bitirecek diye düşünüyorum. Hala bitiremedik. Canınız sağ olsun. Dediğim gibi bir kere geçmek yetiyor bu turları özellikle. Ama Geyik Şövalyesi'ni kasmanın faydasını eminim göreceksinizdir. Şu küçük örümceklere verdiği e, atak azaltma da sizin güzel bir şekilde işinize yarayacak zaten. Güzel. Kestik, bitirdik. E, işime yaramayacak bir eşya dört yıldızlı almış olduk. Takımımız bu şekildeydi. on altıya bakalım. E, tek tek aslında bakmak istemiyorum. Çünkü on altı ile mesela yirmi benzer. Renkleri benzer. O yüzden farklı bir renge bakalım. Bunu geçerseniz zaten on yediyi de çok rahat geçersiniz. Çünkü on yedide de hiçlikte herhangi bir takım oluşturabilirsiniz. Maviye bakmak daha mantıklı. Maviye bakalım. on sekize bakalım. Şimdi mavide yeşil koymamamız gerekiyor. Ben bunu çıkardım. Çıkarmak zorunda kaldım. Ne koyabilirim? Yeşil koyamayacaksam en iyi koyabileceğim şey kırmızı. O yüzden mesela Sineşa burada iyi iş yapacak. Hadi rektörü çıkaralım. Yerine kardinali koyalım. Ee, mavi demiştik. Kırmızıları zaten dizmişiz. Bir adet de kullanılmayı çok seven bir karakter kraliyet muhafızını koyalım. Aynı zamanda zindanlarda atak arttırma da veriyor. Bu şekilde bir takımla gitsek keseriz. Ha, şu Badel Kazar'ı çıkardım. Full böyle efsanevisiz bir takım olarak ben buraya e, kusurlu canavar. Kusurlu canavar son üç seviyede çok etkin kullanabileceğiniz bir karakter. Kusurlu canavarda yüksek can yapmaya çalışın çünkü cana göre vuruyor. Onun yanında isabeti de iyi tutun. Aynı zamanda kritiği de yüksek tutmaya çalışın. Çünkü karakter ne kadar çok vurursa o kadar çok e, kalkan veriyor. Verilen hasarın yüzde yirmi beşine çok miktarda örümcek olacağı için bu karakterin de vuracağı hasar çok miktarda olacak. Tekrardan bakalım şimdi. Burada aslında diriltmeye gitmeyebilebilirdim kalkanı sağlam olacağı için. Bakın şu aldıkları kalkanlara bakın. Maksimum canları şurada. Geri tamamı kalkan. Ama neyi unuttum ben burada mesela? Defans kırma koymayı unuttum. Defans kırmam olmadığı için işim uzayacak. Bir geri döneyim. Bir defans kırıcı koyayım en azından. Bunu tekrardan düzenle diyelim. Defans kırıcı kimi koyabilirim burada? Ee, Kardinali çıkaracağım.
Tekrardan şunu göz önünde bulundurarak kırmızı mesela bir defans kırıcım var mı? Bir bakıyorum. Razininiz varsa mutlaka razini kullanın. Özellikle bu turu geçerken. Benim razinim hem kitaplı değil hem şu an eşyalı değil. Bu yüzden kullanamayacağım ama razinle birebir aynı görevi görecek. E, Draco'yu kullanacağım. Draco da boss'umuzun zaten defansını kırıyor. Aynı şey olacak. Tekrardan full otomatikte bırakalım. Tekrardan gelen kalkanların boyutuna bakın. Ne kadar çok kritik o kadar çok kalkan demek. Şimdi Draco kalkanımızı kırdı. Evet, hasar bir milyona yakın bir hasar geldi. Güzel. Müttefik korumaları açtı. Artık korkutma da verecek. Zaten boss'un yüksek miktarda canı tekrardan gitti. Ben az sonra şu ikisinin özelliklerini de size göstereceğim. Yani bu da Draco'nun zehrine falan bakmayın. O çok bir şey etkilemeyecektir. Ee, şimdi buranın tankı karşıt bir renk olmadığı için herhangi bir insana saldırabiliyorlar. Bu can değerlerine bağlı, defans değerlerinin üzerlerindeki buff'a bağlı olarak herhangi bir karaktere saldırabiliyorlar. Burada e, yeşil renkte mesela bir tane ağır bir tank koyarsanız ona saldıracaklardır. Bu da sizin rahatlıkla işinizi görür. Buna benzer bir olayı da son seviyede zaten göstereceğim. Evet, bitti. Bir dakikamızı aldı. Eşyayı sattık. Şimdi geçelim son boss'a. Bu tekrardan kırmızı. Zaten kırmızıdan anlatmıştık. Son boss. Bir de şu yeşile bir göz atalım. Ee, yeşil boss'umuz da bizim e, kırmızıya üstünlük sağladığı için kullanılan birkaç tane yöntem var. Mesela bunlardan bir tanesi e, bu Sineşa'yı tank şekline karşı saldırılı can çalma seti giydiriyoruz. Tamam mı? Ve karşı saldırı veriyoruz herhangi bir şekilde. Her vuran örümceğe bir karşı saldırı atıyor. Bu bizim için bir alternatif olabilir. E, bu iki karakteri mutlaka aktif tutmak zorundayız. Bir kaçar yolu yok. E, aynı zamanda yeşile aktif olduğu için yirminci turda bu karakteri de kullanıyoruz. Bir adet defans kırıcı da kullanıyoruz. Burada razinimiz sıkıntıya giriyor aslında ister istemez. Ama yapacak bir şeyimiz yok. E, razin bulamıyorsak mesela geyik şövalyemiz nerede? Geyik şövalyemizi e, kullanabiliriz burada. En azından karşıt bir renkte değil. Başka nasıl bir defans kırma kullanabiliriz? Bilmiyorum. Buraya bir defans kırma koyabilirsiniz. Şehiti bile koyabilirsiniz. Mesela şehiti buraya koyarsınız. Sineşa'yı da yanına koyarsınız. Şehit defansını kırar. Aynı zamanda Sineşa karşı saldırılarla besler. Bu da bir alternatiftir. Burada benim Draxtar'ım kasılı değil ama göstermek için e, değerleri de berbatmış ama göstermek için hadi koyalım. Burada tank olayını anlatmak istiyorum.
Girdik. Otomatikte başlattım. Hızlıca e, kalkanları aldı bizim takımımız. Yanındakileri vurdu. Çoğu da zaten sersemletme yedi. İlk hasarımız zaten yüzde otuza yakın bir canını götürdü. Şimdi burada bizim takımımızın e, tankı tamamen Dragstar olacak. Burada isabeti yüksek olsaydı çok sağlam bir fark görecektiniz. Neden? Hepsi H P yanığı yiyecekti. Benim isabetim yok ama bakalım. E, bunların yiyeceği H P yanıkları nasıl olacak? Aynı zamanda korkutma da yiyorlar. Mesela H P yanığı yedi. Ve karşı saldırılar da yapıyor aynı zamanda. Burada bir diğer kullanabileceğiniz opsiyon da Ultimate Galek. Ultimate Galek de hepsini yaktığı için sürekli, mesela şimdi şunu da e, göreceğimizi umuyorum. Can çalma şu kadar şu kadar yüzde beş falan hasar veriyor. Şey, H P yanığı sürekli hasar veriyor. Her tur geldiğinde onlar hasar alıyorlar. Bu şekilde de yirmiyi aslında rahatlıkla geçebilirsiniz. Sadece dediğim gibi tankınızı Dragstar, zaten Dragstar herkese bedava. yüz gün boyunca üçe üç arenada günde üç yüz dört yüz bir şey kassanız dahi yetiyor. Ee, buraya kadar geldik. Şimdi ben burada genelde takımım çok benzer ana takımım. Sadece Chris kullanmaya başladım. Kışkırtsın diye. Bir farkı yok. Dragstar da aynı görevi görüyor. Bir de Düşes kullanıyorum. Şu uyutmayı yemesinler. Daha hızlı bitebilsin diye. Tekrardan e, zaten şu müttefik koruması da muazzam iş yapıyor. Ya burada aslında temel tamamen kusurlu canavarınızın olması, galeyinizin olması, Dragstar'ı almış olmanız, soğuk kalbi kasmış olmanız, kraliyet muhafızını kasmış olmanız, hasarlar ortada. Şöyle azıcık çektim mi altı nokta iki milyonu kraliyet muhafızı vurmuş, iki nokta yedi milyonu bu vurmuş. Bu neden daha çok vuruyor? Çünkü bu yanındaki örümceklere de vuruyor. Soğuk kalp direkt boss'a vurduğu için bu şekilde bir takımla geçebilirsiniz. Ee, şeyi de bir deneyelim, deneyelim ya. Şimdi bu boss yeşil olduğu için kırmızıya vuracak. Varsayımını aldık. Ee, şöyle yapalım. Sineşa'yı koyalım. Bir adet de Valkür koydum. Karşı saldırı olarak. Ee, Shade'i de koyabilirsiniz. Kafa parçalayanla nasıl çalışır bilmiyorum. Kafa parçalayanım olmadığı için şu an deneyemeyeceğim. Ee, hadi soğuk kalp yerine de, ya da soğuk kalp herkeste var ya, soğuk kalp dursun. Bir defans kırıcı lazım. Defans kırıcı ee, tekrardan Draco'yu koydum. Şu şekilde bir takıma gittim. Grup mahzenleri grubu. Burada işime yarayan bir şey yok. Bu şekilde başlatalım gitsin bakalım.
Otomatikte tamamen. Şöyle otomatik göstereyim. Başladık. Kalkanlarımızı yine aldık. Burada kraliyet muhafızımız sadece eksik durumda. Mesela defans kırmayı atamadı Draco. Çok yüksek isabete rağmen ama gördüğünüz gibi Sineşa'nın patır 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 örümcekleri temizlediğini zaten göreceksiniz. Burada işte e, size eğer bu tur patlarsa neden patlar onu söyleyeyim. Can çalma yok Sineşam'da. Sineşam'da can çalma olsaydı tabii ki patlamayacaktı ama en azından burada size ben bir alternatif göstermiş oldum. Sineşam'ı da çok çok yeni buldum. Daha kasılı değil, bir şey değil. Düşük bir hasarı var. Bunu bulursanız e, bu yöntemi kullanabilirsiniz. Mesela şu an can çalma seti olsaydı her vurulan hasarda canını fullleyecekti. Her vurulan hasarda canını fullleyecekti. Sizin için bir alternatif oluşturabilir. Tekrardan mesela kalkanını aldı. Canı şu kadar kalıyor ya. İnanılmaz bir kalkan veriyor, kusurlu canı var. Ama dediğim gibi canını ve kritik oranını çok yüksek tutmanız lazım. Sersemletmesini istiyorsanız isabetini de yüksek tutmanız lazım. Böyle bir e, döngüye giriyor. Ha burada sıkıntımız da şöyle bir sıkıntımız var. Mesela Valkür'ün kalkanı basıldığı zaman Sineşa'nın kusurlu kalkanını bozabiliyor. Bakın kalkanlar küçüldü. O yüzden burada Valkür yerine şehit kullanmanız sizin için çok daha iyi olabilir diyeyim. Ha bunlar ölesiye kadar hızlandırabilirim. Ee, müttefik korumayı da aldı. Vur babam vur. Vur babam vur. Bütün örümcekleri dövüyor. Ama ölecek sanırım. İyileştirmesi de yok galiba. Evet, öldüler. Yani kafanızda bir şey canlandırdığını umuyorum. Ee, Gale'yi de nasıl kullanabilirdiniz? Gale'yi de sürekli alan H P yanı. Burada Tyrell, şey, Tyrant zaliminiz vardır. İngilizcesini şu an söyleyeyim. Zalim varsa hemen buradan bakalım. Mesela burada zaliminiz varsa e, zalim alan H P yanığı veriyor. Bu sayede yüzde yüz bir ihtimal kitaplı. Herkesin canını yakıp e, iş gördürebilirsiniz. İşte dediğim gibi Dragstar'la e, kan ikiziyle burada son turun kan ikizi de çok iyi bir tankı. Kan ikizi de direkt yeşili çekiyor kendine. E, herkesin canını yakıyor. Onlar pat pat sıra gelen sıra gelen bosa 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 böyle eritebilir. Elimdekilerin statlarını da gösterip videoyu noktalamak istiyorum. Zaten uzayacağı kadar uzadı videomuz. Kraliyet muhafızına kritik oranı ve kritik hasar seti çektim.
yüzde seksen bir kritik oranımız. Bunu yüzde yüz çeksem aslında çok daha iyi olur ama ben genelde badeli lider yaptığım için böyle yapıyordum. dört nokta altılık bir hasarım var. yüzde iki yüz seksen beşlik bir kritik e, damage'im var. İsabeti de birazcık verdim. İsabeti vermemin sebebi de şu becerisiyle örümceği yavaşlatabiliyor. Buydu. Bir diğer karakterim de, bunu zaten önceki videolarımın birinde gösterdim ama Soğuk Kalp. Soğuk Kalp'e yok et seti giydirdim. O yüzden birazcık statlarımız düştü. Düştüğü halde üç buçuk K'lık bir hasar, yüzde iki yüz on beşlik bir kritik damage, yüzde üç yüz ikilik bir e, isabet. İsabet neden önemli? Dönüş metre alması için. Neden yüzde yetmiş ikilik bir kritik oranımız var? Çünkü bu becerimizin zaten kendinden yüzde otuzluk bir kritik şansı var. yüzde yüz ikiye denk geliyor. Bu şekilde e, kusurluyu da gösterdim. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım örümcekte geçemeyen takılanlara yardımcı olur. E, taşlarınızı harcamayın. İki hafta sonra, yani sevgililer gününde çok büyük bir etkinlik olacağı, çok güzel bir füzyon geleceği ve aynı zamanda mor taşlara iki kat etkinlik olacağı tarzında söylemler var. Bekleyeceğiz ve göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.